Akademi düşünen arkadaşlarımız da okulumuzdan mezun olduktan sonra lisansüstü eğitimlerine devam edebilirler. Bölümü tercih etmemdeki en önemli etken biyoloji alanına karşı duyduğum ilgiydi. Daha sonrasında öğretmenlik mesleğinin kutsallığı ve gelecekteki öğrencilerime benim de yön verecek olmam bölümü tercih etme sebeplerimden biri oldu. Necmettin Erbakan Üniversitesi 60 yılı aşkın köklü bir üniversite olmakla birlikte alanında uzman profesör hocalarımızdan oluşması bu okulu tercih etme sebeplerimden bir tanesiydi. Haricinde Konya'nın öğrenci dostu bir şehir olması ve ulaşım kolaylığı bu okulu tercih etmeme sebep oldu. Bölümümüzde fen ve teknoloji alanını birleştiren, 6 dönem boyunca süren E-Devlet onaylı STEM eğitimi verilmektedir. Buna ek olarak Doğa Gözlem ve Fotoğrafçılık Kulübümüz bulunmaktadır. Bu kulübümüzle birlikte arazilere çıkıyor, arazilerde incelemeler sonucunda bölümümüzle alakalı bilgiler ediniyoruz. Bir de okulumuzun kütüphaneleri bulunmaktadır ve bu kütüphanelere ek olaraktan elektronik kütüphaneler ile üniversitemiz öğrencilerine kolaylık sağlamaktadır. Mezuniyet sonrasında Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı devlet okullarında öğrencilerime biyoloji alanında ilgili, bilgili bir eğitim vermek ve kendi alanımda öğrencilerimi yetiştirerekten geleceğe hazırlamak hedeflerim arasındadır. Buna ek olaraktan akademik hayatımda da lisansüstü eğitime tekrardan okulumda devam etmek istiyorum. En önemli önerim, bu alana karşı ilgim var mı? Öğretmenlik mesleğini yapabilir miyim sorularını kendilerine yönelterek üniversitemizin fiziki ve sosyal imkanlarını da göz önünde bulundurarak bu okulumuzu tercih etmelerini tavsiye ederim. Ayrıca okulumuz bize Erasmus imkanlarını da sunmaktadır. Laboratuvarlarımız bir adet genel çalışma laboratuvarı, bir adet herbaryum. Laboratuvarlarımızda omurgasız ve omurgalı, tohumlu ve tohumsuz canlılar bulunmaktadır ve bu canlılarla ilgili sistematik çalışmalar yapmaktayız. Okulumuzda çeşitli kulüplerin ayarlamış olduğu festivaller, konserler, sergiler düzenlenmektedir. Öğrencilerimiz akademik hayatlarının içerisindeyken festivallere, konserlere katılabilmekte ve bunlardan ücretsiz yararlanabilmektedirler. Bu sayede öğrencilerimiz sosyokültürel olarak kendilerini geliştirebilmektedirler. Şimdiden bütün adaylara bu süreçte başarılar diliyorum. Necmettin Erbakan Üniversitesi, geleceğin.